Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ya'lemillâhu'llezîne câhedû minkum ve ya'lemes sâbirîn. Sadakallâhu'l azîm. Fekâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem İnnemel i'tibâru bil havatim. Sadaka Resul. Değerli kardeşlerim, bir insan Mevla bana hayırlı bir yavrum olsun, onu hafız yapayım, hoca yapayım diye güzel bir düşüncesi olsa, bu dileği ve arzusunu hayatının sonuna kadar söylese bu iş tahakkuk etmez. Neden? Esbaba tevessül lazım. Evlenmesi lazım. Olur mu? Bu olmaz. Demek ki esbaba tevessül etmeden hiçbir şey olmuyor. Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle cennete girilir. Ama sebebi amal-i salihadır. Güzel amel. İman ve imanın meyvesi olan amel. İmanın meyvesi olan amel. Mevla inancımızı sarsacak sözlerden, fiillerden hepimizi muhafaza buyursun. Senelerden birisinde Arafat'ta, gece Arafat'tayız. Arafat Dağı'nda. Ertesi gün Arafa. Tabi orada ehli zikir, ehli tarih olanlar işin tadını çıkarıyor. Öbürleri arpa ekmeği gibi, hiç özü yok. Öyle oturup duruyor. Ama ehli zikir oranın hakkını vermeye çalışıyor. İhramda, en kutsal yerde haccı yapıyor, hazır her şey. Gece yatsı namazından sonra bir halka yapmışlar, zikir halkası, Cenab-ı Hakk'ı zikrediyorlar.
Tabii ben hafızlığa çalışırken başımı böyle sallardım. Hala sallarız değil mi? O bir ahenktir. E, soytarılar da televizyonda başını sallıyor değil mi? Onlar da nefsani ahengi temin ediyor. Yani için dışa, dışın içe ilişkisi vardır. Siz güzel birisi Allah kelamı Kur'an'ı okusa böyle sallanırsınız. İçinizin sallantısı dışınıza vuruyor. Yani dış için tercümanıdır. Siz Perşembe gün Hacı Bayram Camisi'nde vaaz dinleyelim diye içiniz karar verdi, dışınız da bunu ispat etti. Yani e, için şahidi dıştır. Bazıları diyor ki benim dışıma bakma, içime bak diyor. Yok, içinde olsaydı dışına vururdu. Bunlar aldatıcı şeyler, insanları aldatır. Mevla sözlerle kendini avutmaktan hepimizi muhafaza buyursun. Hafızlığa çalışmak zor bir iştir. Hafız olmak çok güç bir iştir. Atalarımızın tabiriyle hafızlık ince ince iğneyle kuyu kazmak. Böyle ince iğne ne kadar toprak çıkarırsa o kuyu nasıl? Bu ne demektir? Çok zor demektir. Değil mi? Şimdi sizlerden Yasin'i ezberleyin desek alimallah hayatınızın sonuna kadar ezberleyemezsiniz. Okursunuz, unutursunuz. Ezberi olan mı? Neden? Çünkü akıl, zeka yorulmuş artık, dolmuş desti. Hafızlık da çocuklukta olur. Niye çocuklukta olur da sonunda olmaz? Akıl kırka taksim etmiş. Hafızlar nereden bilen? Hanım para ister, oğlan para ister, kız para... Oho! Aklı toparlayacaksın, hepsini iteceksin. Yok, mümkün değil. Ama ha, çocuğun nesi olur? Bir oyuncak derdi vardır. Bir oynama derdi vardır. Başka bir derdi var mıdır? Yoktur. Dolayısıyla bütün aklı, fikri oraya verilebiliyor. Evet. O ehli zikir kardeşlerimiz ara ara söylüyorum. Zamanın tarz, ifade tarzlarına kendinizi kaptırmayın. Adam diyor ki ben diyor Müslümanım ama şeriatçı değilim diyor. Bunun karşılığı imanı götürür.
Cenab-ı Hak bu türlü laflar söyleyenlere de hidayet versin. Amin. Evet kardeşlerim. Ben Müslümanım ama şuyum. Ben Müslümanım ama layıkım. Müslümanlığın yetmiyor mu da kelimeyi kullanıyor? Ben Müslümanım demek yetmiyor mu? Sade öğrenmen değil. Ben diyor Nakşi tarikat, ben Müslümanım de. O laflar lazım değil. O tarikat, bu tarikat fitne çıkar. Ben Müslümanım de yeter. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? İftirak olmayacak, bölünmeler olmayacak. Ben Müslümanım kelimesi kainatı içine alır. Sen özel olarak Nakşi ol, başıma tac ol. Aman ortaya koyma. Karınla odanda muameleni anladıysan sana ahlaksız derler. Değil mi arkadaşlar? O orada kalır. Sen Mevla ile yaptığın işi sokağa getirirsen o öldü. Sır. Ve Mevla sen böyle ağzına sahip olmazsan sana toplu iğne kadar bir şey bahsetmez. Neden? Sen gevezesin, dangalaksın. Avam tabiri değil mi? Sır, sır. Hatta tasavvufta rüyaları bile mürşid-i kamilin dışına söylemek yasaktır. Neden? Nefis oradan pay çıkar. Ya, ben böyle rüyada görüyorum. Ben dedim mi senin ayağın kaydı. Ben yok. Cenab-ı Hak benlikten hepimizi muhafaza buyursun. Yani ister İslam'ı yanlış anlayanlar olsun, ister İslam'ın içinde yaşayanlar olsun, yanlış sözlerden Allah cümlemizi korusun. Anladınız değil mi? Ben soruyorum, Hacı Efendi hacca gitti mi? Dört defa gittim diyor. Neye suale cevap vermiyor? Niye? Yahu hoca sen beni diyor ufak tefek görüyorsun. Ya aslanım diyor. <laughs> Bunu anlatmak istiyor. Hacca gittin mi kelimesi sualin cevabı ya evet ya hayır. Hocam inşallah dua edin gideyim. Veya Allah kabul etmiştir inşallah. Dört defa gittim hoca efendi. Yani haberin olsun, aklını başına al. İşin adedi yok. Dördü mü, dört yüzü mü, hiçi mi? Niyet ettim öğlen namazının dört, dört rekat farzını kılmaya. Niyet ettim öğlen namazını kılmaya de. Mevla dört yüz kabul eder. Niye azla kanaat ediyorsun? Öyle mi? Niye kestiriyorsun? Mevla'nın vergisi çoktur. Dört bin kabul eder. Anlaşıldı değil mi kardeşlerim? İşte ehli zikir kardeşlerimiz Bundan yirmi yirmi beş sene önce filan tarikatın müritleri, şeyhleri suçüstü yakalanmıştır. Bu imanı götürür. Suç zinaya derler, adam öldürmeye derler. Allah demek suç denilmez. Suçüstü yakalandı, suç aleti tesbih ve takke. Ne çirkin devirlerdi onlar. Ne biçimsiz laflardı onlar. Suç aleti takke giymiş, elinde tesbih. Velev ki Allah desin. Sen Allah demiyorsun lan herif. Evet. Adam hacca gitmiş. Diyor ki, yahu diyor şurada bir takım adamlar hızar çekiyor diyor. Hani eskiden böyle hızar, el hızarları vardı ya. Müslüman hızarcı diyor. Adamın imanını götürüyor bu ya. Allah demeye hızarcı denilir mi? Yani bunlara çok dikkat edin kardeşler. Mevlamız bu yanlışlardan hepimizi korusun. Hadis-i şerifinde sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. Bir pazara geldiği girdiğiniz zaman yüksek sesle Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diye haykırın da hile yapmak isteyen insanlar uyansın diyor. Şimdi irtica var diye kıyameti koparırlar. Ama bir çıplak karıyı bir yere toplarlar da göbek attırırlarsa o yasak değil. Öyle değil mi arkadaşlar? Olmuyor. Mevla bu yanlışlardan hepimizi korusun. Mevla altı yüz sene İslam'ı yayan bu milletin ahfadına fikir versin inşallah. Geçmişini, geçmişinin yüzünü kızartacak hallerden korusun inşallah. Ama bitecek bunlar inşallah. Yanlış sona erecek. Yanlış yolun sonu gelecek. İslam'ın sonu kıyamete kadar. Bakın iş böyle iyi değil mi? bin dokuz yüz otuz dokuzda hafızlığa başladım. otuz sekiz otuz dokuzda. Kur'an okumak, okutmak, kelleyi koltuğa almak. Kelleyi koltuğa almak. Şimdi nasıl? Şimdi hemen hemen bir vilayette yüz, iki yüz, üç yüz tane Kur'an kursu var köyleriyle beraber. Demek o devir gitti, o devir bitti inşallah. Cenab-ı Hak bu imkanları güzel kullananlardan eylesin cümlemizi. Yine burada yani İslam'a aykırı olan sözlerden korunması gerektiği gibi Mevla-i Zülcelal bu ortamı, bu ahvali zedeleyecek sözlerden de bizi korusun.
Anladınız değil mi arkadaşlar? Yani sivri hareketler davaya sıkıntı verir. Üzüntü verir. Hani atasözü var, bir deli bir kuyuya taş atar da bin akıllı çıkaramaz derler, değil mi? Yani ben taş atılması lazımdı. Lazımdı ama bize kuyruğun dokundu. Buna da çok dikkat etmek lazım. Yok bu gavurdur, bu dinsizdir, bu imansızdır, bu cıfıttır. Bir defa bu işin ehli olmadan bu işlere karışmamak gerekir. Ehli olması gerekir. Bütün fukaha şöyle ifade ediyor. Bir kişinin, bir kişinin doksan dokuz hali küfrüne delalet etse, kafir olduğuna, ve kîl lâ yükeffer denilmiş ki bir alim tarafından, alim kim onu da bilmiyoruz, meçhul, kaili meçhul. Denilmiş ki kafir de olmayabilir. Bu zayıf kaville amel edin, doksan dokuz gavur gitsin, zayıf bir Müslüman ortaya gelsin diyor. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Hatırlarsınız, geçenlerde başlık aldı. İmam-ı Azam Hazretleri zamanında, Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz zamanında başladı. Bunlara radikal diyorlar bugün. Yani e, öyle pervasızca işi yürütmeye çalışmak, hesapsız, kitapsız, nerede kırılırsa orada dökülsün der gibi falan. Günah işleyen kafir diyorlardı. Ta, hariciler. Ama öyle değil. Öyle değil. Günah işleyen kafir ise şurada bu işin dışında kalan babayı çıkar mı? Söyleyin, çıkar mı? E, buraya hep gavur demek korkunç bir şey, Allah korusun. Madem ki günah işledi gavur. Kimse kalmadı. Ne kürsüde hoca kaldı, ne mihrapta imam kaldı, ne de günahsız cemaat kaldı. Hem günah beşer olacaksın, hem nefsiz olacak, hem de hata etmeyeceksin. Daha söyleyin, hata olacak. Anladınız mı? Hata işleyin demiyorum. Hata. Anlamadınız değil mi? Allah'ın iki sıfatı var. Bir celal, biri de cemal.